Dün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer geniş katılımlı bir basın toplantısı yaptı. Bir bilgilendirme toplantısıydı. Değişik konulara değindi ama ana hatlarıyla Cumhuriyet Halk Partili İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak cezalandırılıyoruz dedi. İzmirliler cezalandırılıyor dedi. Projelere devletten ödenek sağlanmıyor dedi. Bu nedenle biz projelerimizi farklı kaynaklar bularak hayata geçiriyoruz. Hükümet bizim raylı sistem, altyapı, içme suyu gibi önemli projelerimize girmiyor dedi. Urla ve Menderes'teki çöp atık tesislerinin neden yapılamadığı hakkında da bilgi verdi ve çöpümüzü nereye dökeceğiz, izin vermiyorsunuz dedi. İzmir'e bir mezarlık yeri bile tahsis etmiyor hükümet dedi. İtfaiye çalışan sayısını tamamlayabilmek için kadro istiyoruz, açmıyor dedi. Cumhurbaşkanına mektup yazdım. Engelli vatandaşlara yönelik çalışmalar için iletişim bilgileri istiyoruz, vermiyorlar dedi. 100 elektrikli otobüs, 6 elektrikli yolcu gemisi alacağız. İzin çıkmadığı için alamıyoruz dedi. Cevap bile vermiyorlar. İlkokula giden çocukların beslenmesine fındık ve kuru üzüm takviyesi yapmak istiyoruz. İzin vermiyorlar dedi. Yani bizim anladığımız hükümet İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışması için hiçbir olanak tanımıyor. Hiçbir şekilde hiçbir şeye izin vermiyor dedi Tunç Soyer.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Çevre Şehircilik Bakanlığı 2018 yılından önce 5 noktada çöp atık bertaraf tesisi kurulmasıyla ilgili bir mutabakata varıyorlar. Bunlar Bergama, Ödemiş, Urla, Menderes ve Çiğli Harmandalı. Biz 2024'ün sonunda burayı kapatıp 2025'te orada çöp depolama atık bertarafını sonlandırmayı planlıyoruz. Urla'da öngörülen alan İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörlüğü tarafından reddediliyor. Peki Urla Uzunkuyu Eski Taş Ocağı atık sahası, burası da uygun bulunmuyor. Dolayısıyla Urla'da durduruluyoruz. Gelelim Menderes'e. Menderes'te değerli arkadaşlar, Menderes'te uzun bir 3 yıl önce başlatılan uzun soluklu bir yolculuk var. Ne yazık ki İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün olumsuz görüşü nedeniyle Menderes'te de biz imalata başlayacak noktaya gelemiyoruz.
3 yıllık bir süresi var ÇED sürecinin. 3 yılın dolmasına bir ay kaldı. Bugün 27 Temmuz, 24 Ağustos'ta 3 yıllık süre dolacak. O nedenle Vali Bey'imizden bir talepte bulunduk. Kendisinden bir ricada bulunduk. Dedik ki, Sayın Valimiz, durum bu. Burada İl Tarım Müdürlüğü'nün önceki görüşüne dönmesi lazım ki biz Menderes'te imalata başlayabilelim. Uzattım ama şöyle toparlayayım. Değerli arkadaşlar, Harmandalı'yı zaten biz kapatmaya kararlıyız. Menderes'te izin vermiyorsunuz. Urla'da izin vermiyorsunuz. Bergama'da kapasiteyi arttırmamız lazım, izin vermiyorsunuz. Peki biz ne yapacağız? Değerli arkadaşlar, ne yapacak İzmir Büyükşehir Belediyesi? Nereye götüreceğiz çöpü, bertaraf edeceğiz biz? Kimin bahçesinde? Nerede? Ne yapacağız? 2007'den beri talep ettiğimiz yerlerin hepsiyle ilgili olumsuz görüş vermiş. Bir yer bulup onunla ilgili ÇED sürecini tamamlamanız 3 yıl değerli arkadaşlar. Biz bunlar olmadığı için değerli arkadaşlar 90 tırla her gün 18 bin kilometre yol yaparak yılda 500 milyon lira bedel ödeyerek çöpü bertaraf tesislerine taşıyoruz. Değerli arkadaşlar, biz 90 değil 100 tırla da taşımaya devam ederiz. Ama buna hakkınız yok. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin gücü buna yeter. Ama yazık, doğal yaşamımız içinde her yıl 200 bin metrekare mezarlık alana ihtiyacımız var. Biz 7.7 milyon metrekarelik bir mezarlık alanıyla ilgili talepte bulunmuşuz. Şimdi bunlarla ilgili hem Orman Bakanlığı'ndan hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan hepsinden taleplerimiz var. Hatta mahkeme kararları almışız. Yaklaşık 260 bin metrekarelik bir yerle ilgili mahkeme kararlarına olmasına rağmen tahsis edilmeyen mezarlık alanları var. Hiçbir İzmirli vatandaşımız bu engellemeler nedeniyle, bu çelmeler nedeniyle mağdur olacağını düşünmesin. İzmir Büyükşehir Belediyesi bütün hizmetlerini, bütün projelerini hayata geçirmeye muktedirdir ve bunları hızla yapmaya devam ediyoruz. Ne varsa İzmirlilerin beklediği, ne varsa hepsini yerine getirmeye devam edeceğiz. Hani mesela Tarkan konseri yaptık ya biz. Ya çok büyük paralar verdiniz, işte Tarkan çok büyük bir şey israftı. Mesela böyle şeyler de söylendi. Biz de bir ekonomik etki analizi yaptırdık. Tarkan konserinin İzmir ekonomisine etkisini araştırdık.
En az 100 milyon lira sadece o gün İzmir esnafına ekstra bir gelir yaratılmış. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Biz bütün bu koşullara rağmen, bütün bu başlattığımız dev yatırımlara rağmen dış borcumuzu da ödemeye devam ediyoruz. Gününde ödemeye devam ediyoruz. O nedenle kredi derecelendirme kuruluşları nezdindeki notumuz değişmeden devam ediyor. 3A olarak devam ediyor. Bu kadar engellemeye rağmen o yatırımların her birinde somut adım atıyoruz. Kısacası biz tasarruf konusunda aman tasarruf et denecek en son belediyeyiz. Kime söylenmesi gerekiyorsa ona söylesinler.